Yepyeni bir kutu açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımızda Thrustmaster'ın sizlere yayınlarda aylardır bahsettiğim yoke'u nihayet geldi. Yoke'umuzu aldık. Bu bir sponsor videosu değil. Gittim kendi paramla aldım. Amazon'dan satın aldım. Sizlerle beraber bakalım kutu içerisinde neler varmış, içinden neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Heyecanlıyım. E, Flight Simulator topluluğuna göre yoke'un verdiği hissiyat, her şey çok iyi diyorlar. E, biz şimdi kutu açılımından sonra kurulumu da nasıl yapılacağını hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen kutu açılımına başlayalım. Bu yanlarda da açma yeri varmış. İçinden kurulumla alakalı kağıtlar, bir şeyler çıkıyor. Umarım bunlara bakmak zorunda kalmam. iki saat kurmakla uğraşmayız. Burada yine yoke'la alakalı bir şeyler var. İçinde throttle'ımız da var. Sadece yoke mevcut değil. Throttle'ımız da var ama bir tane throttle var. Yoke mevcut değil. Çok pardon, rudder mevcut değil. Açılışa devam ediyoruz. Evet, burada throttle'ımız çıkıyor. Throttle'ımız bu şekilde. Boeing yedi yüz seksen yedi uçağından esinlenerek yapılmış throttle ve yoke da aynı şekilde. Throttle'ı bir kenara koydum. Sanırsam bunun içinde güç kablosu var. Bir şeyler var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Ha, şey varmış. Masaya sabitlemek için bir aparat çıktı içinden. Evet, şimdi asıl olay çıkıyor arkadaşlar. Bizim asıl olay. E, bunu nasıl çıkaracağız? Bunu kutuyu galiba yere koymam lazım. Evet, kutuyu yere koyayım. Size çıkardıktan sonra göstereceğim. Evet, uzun süren bir aranın ardından e, yoke'u çıkartabildim. Kutusunun <laughs> içinde sıkıştırmışlar. Jelatinini şimdi çıkardım. Yoke'umuz böyle görünüyor arkadaşlar. E, ben de ilk defa elime alıyorum. E, hemen masaya kurup sabitlemek istiyorum. E, nasıl bir çevirme hareketleri, işte ileri geri falan yapılabiliyormuş göreceğiz. E, bunun kilosu şu an tartıyorum şu elimle tahmini. Yani belki bir buçuk iki kilo yakın bir kilosu olabilir. E, eğer throttle'ınız yoksa şuradan uçağınıza gaz verebiliyorsunuz buradaki şeyler sayesinde. Şurada bir E, iniş takımı şeyimiz var. İniş takımı aşağı, yukarı gibi. E zaten ileri, geri, sağ, sol bunlara bakacağız. Üzerinde tuşlar var. Bunu simülatöre e, taktığımız zaman otomatik tuş atamalarını yapıyor olması gerekiyormuş. Öyle diyorlar. Bunu masamıza kuralım. Bu arada e, kutunun içerisinden yoke dışında bir tane de kablo çıktı. Yani çok fazla aşırı abartılı bir kutu içeriği yok. Onu söyleyeyim. Yoke'u çıkarttık. Bir de e, throttle'ın da içeriğine bakmak istiyorum. Çünkü throttle da ayrı olarak satılan bir parça. Ben ikisini birlikte aldım. Bir de throttle'ın kutu içeriğine bakalım. Bu da throttle'ımız. Boeing yedi yüz seksen yedi uçağından esinlenerek yapılmış throttle diyorlar. Nasılmış? Hissiyatını dahi bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum. İlk defa karşınızda açıyorum ben de. Throttle bu şekilde çıkıyor. Ee, üzerine gaz kollarını kendimiz takacağız. Düğmesi falan var. Açalım hatta.
Şöyle birazdan buraları şenlendireceğiz. Motor çalıştırma düğmeleri falan var diyorlar. Bakacağız. Başka neler çıkıyor? Kablo çıkıyor, klasik bildiğimiz. Evet, bizim gaz kollarımız bunlar. Gaz kolları çıkıyor iki tane. Tamamen size kalmış arkadaşlar. İsterseniz buraya speed brake takabilirsiniz Boeing'de olduğu gibi. Buraya speed brake takarsanız iki tane gaz kolunu da buraya takarsınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama flap'ınız olmaz. Eğer flap takmak istiyorsanız iki tane gaz kolunu buraya, buraya da bir tane flap takarsınız, olur biter. Şuraya bir yerde speed brake atarsanız speed brake'e gerek kalmaz. Ya da buraya flap atarsanız e, flap'ı takmazsınız gibi gibi. Ya da şöyle bir seçenek var. Eğer ben üçünü de takmak istiyorum abi demek istiyorsanız şuraya speed brake takın spoiler'ı. Buraya bir tane gaz kolu takın şundan. Bakın şu gaz koludur. Şurada reverse falan var. Ee, şuraya speed brake, buraya gaz kolu, buraya da flap'ınızı takın. Böylelikle bir throttle'da hem speed brake hem gaz kolu hem de flap'ınız olmuş olur. Benden tavsiye, nasıl istiyorsanız. Ben buraya iki tane gaz kolumu takacağım. Buraya da flap'ı atacağım. Speed brake'e bir tane tuş atarım şuradan bir yerden, fark etmez. Bakalım nasıl takılıyormuş. İlk defa takacağım. Yani throttle'ın verdiği hissiyatı da merak ediyorum tabii ki. Açıyoruz. Bakalım nasıl takılıyormuş. İlk defa takacağım. Şimdi reverse. Şurada reverse var. Bu da gaz kolumuz. Bakalım nasıl takılıyormuş. Evet, takıldı, tamam. Çok kolay. Birazcık bastırmanız gerekiyor. Hop, bunu da taktık. Süper. Bakın reverse'leri taktık. Şu an reverse'ler kapalı. Bakalım hissiyat nasıl? O hissiyat baya güzel. Ben de Thrustmaster'ın Airbus e, Quadrant'ı da var. Yayınlardan bilirsiniz. Biraz daha sert. E, galiba bunun sertliği ayarlanabiliyor diye biliyorum ama. Şurada da reverse'lerimiz var. Mesela iniyoruz. E, throttle'ı idle yaptığımız zaman şuradan reverse'leri açıyoruz. Daha sonra reverse'leri tık kapatıyoruz ve taksiye devam ediyoruz gibi düşünebilirsiniz. Buraya da flap'ımızı takalım. Flap da bunun içinde. Abi kutu açma işinde hiç iyi değilim ya. Vallahi. Umarım beğeniyorsunuzdur şu anda izlerken. Flap'ımızı da e, buraya takacağız. Bunun başka şeyi var mı acaba? E, yo tamam. Parça falan yok. Bu şekilde takılacak. Biraz yabancı geldi de. Heh, tamam taktık, bu kadar. Bakın benim kurulum bu şekilde. E, burada gaz kollarım, throttle'larım. Burada da flaplarımızı. Şu an burası up konumunda. Burası bütün flaplar açık. Bunu axis olarak atacağız zaten. E, heading düğmesi var. Heading olarak ayarlayabilirsiniz. Hızınızı ayarlayabilirsiniz. Şuradan çevirebiliyorsunuz. Yüksekliğinizi ayarlayabilirsiniz gibi gibi. Değişik bir hissiyatı var. Böyle tırtıklı bir çevirme olayı var. Heading basabiliyor muyuz? Evet, basılabiliyormuş. Yani şuraya bir yere motor atasak falan filan bakacağız. Yani nasıl atandığını bile bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Speed brake bu. Speed brake e, bunu belki bir ara takarım. Kalsın. Throttle'ı kaldıralım. Yoke'umuzu kuralım arkadaşlar. E, kurulumumuz başlasın diyelim o zaman.
Evet, Thrustmaster Boeing Yoke ve Throttle kurulumumuzu yaptık. Bu throttle'ı koyacağım, bir masa koyacağım. Şimdilik böyle idare edelim. Yoke'umuz şu an ekranda, bakın hareketlere göre tepki veriyor. Şöyle ben de ilk defa sizlerle beraber deniyorum. E, Throttle'ı bakalım çalışıyorlar mı? Evet, ekranda görüyorsunuz. Flap, burada ben flap'ı koydum demiştim ama default olarak aslında speed brake'le geliyormuş. Yani siz bunu kurduktan sonra ayarlamasını yapmanız gerekecek. Çünkü ben bir iki üç tane ayar yaptım. Bakın flap'ı arttıralım. Şuradan arttığını görebiliyorsunuz ekranda. Biz beş flap'a çekelim tekrardan. Şuradaki tuşların atamasını maalesef bu videoda gösteremeyeceğim. Bunu daha sonra kendim kurcalayacağım. Buraya motor çalıştırma switchlerini atamaya çalışacağım. Bir kalkış yapalım. Bakalım Thrustmaster Boeing Yoke'la kalkış hissiyatı nasıl oluyormuş. Ben de ilk defa göreceğim. Ayak altında şu anda benim Logitech'in rudder'ları da var. Şöyle rudder'ları da bakaraktan. Tamam, park frenimiz çekili. Park frenimi bıraktım. Thrustmaster, Boeing Yoke ve Throttle'la ilk kalkışımızı yapalım. Take off. Elimizin throttle olması lazım. Throttle'ı şöyle kolumun altına falan koymaya çalışacağım. Daha sonra biz şimdi kurulumumuzu yaptık ve test uçuşumuzu yapıyoruz. Yavaşça uçağımızı kaldıralım. Gear up şuradan. Yani kalkış, şunu söyleyeyim öncelikle, evet bu benim ilk kalkışım arkadaşlar, onu da buradan söylemiş olayım tekrardan, çok defa söyledim. Ama şu anda e, Throttle'ın verdiği hissiyat, kalkış, o ince hassasiyet nasıl söyleyeyim çok güzel. Throttle'ın elimde verdiği hissiyat da çok güzel. Yani neyden yapıldığını da bilmiyorum. Bunun internette gördüğüm yorumlarda da hissiyatın çok iyi olduğunu söylemişlerdi. Şu anda ben bunu kendim de deniyorum. Bakayım. Ha, buraya flap atamış. Burada tuşlar falan var. Bunlar manuel olarak e, kendiniz istediğiniz kontrolleri atayabilirsiniz. E, varsayılan ayar olarak mesela şunu şuradaki tuşu yaptım. Flap açtı mesela.
Hepsini daha sonra deneyeceğim. E, bir ayar yapacağım. Belki bu ayarları yaptıktan sonra bununla ilgili de bir video gelir. Video çekerim. Yoke'la yapacağımız canlı yayınları, videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bu videoda sadece Thrustmaster elimden gelince kutu açılımı ve kurulumu yapmaya çalıştım. Şu an simülatörde de ilk uçuşumuzu yapıyoruz. Bu throttle'la ve bu elimizdeki yoke'la uçuşlar yapmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.